Kolay gelsin usta. Sağ olun. Ee, ya ben şu kadını arıyorum. Arabasını bırakmış buraya. Görmüş olabilir misin?
Ha bu abla bizim Ramazan arabasına bindi gitti bugün.
Ha bir e, arayabilir misin sana zahmet?
Olur, az bekleyelim.
Ay Nurten abla yapmayın, etmeyin. Böyle saçma şey mi olur? Ne yapacaksınız yani? Kadının eşyalarını böylece toplayıp atacak mısınız? Ayıp.
Vallahi ben bu evde bir Agah Bey'in sözünü dinlerim. O ne diyorsa o.
Aa, Agah Bey bir karar vermiş. Sorgulamak olur mu Seher?
Vallahi Agah babam bu kararı vermek için geç bile kalmıştı. Çok güzel bir karar vermiş.
Oh, çoğunu götürmüş zaten. Bunlar da bir umut dönersem diye bıraktıkları herhalde.
Hmm. Avcunu yalar o artık.
Nurten, hala bitmedi mi? Ne oyalanıp duruyorsun?
Bitti Agah Bey, bitti de ne yapalım diye düşünüyoruz.
Ne demek ne yapalım? Yak, at, dağıt. Ne yapacaksan yap. Gözüm görmesin.
Eh, hadi madem Bodrum'a indirelim şunları hadi.
Vallahi ben göreceğimi gördüm. İçimin yağlarını bir güzel erittim. Size kolay gelsin babaanne.
Ha işte bu abi.
Yakınlardır herhalde değil mi?
Sorduğun araç buydu.
Heh. Tamam sağ ol. Kolay gelsin usta.
Sağ ol, eyvallah.
Merhaba. Ya e, ben şu kadını arıyorum. Senin arabana binmiş galiba bugün.
Evet, hatırladım. Epey bir dolandık. Nereye gittiğini pek bilmiyor gibiydi.
E, nereye götürdün peki sonuç olarak?
Vallahi bir adres vermedi. En son heh, Hasan Paşa'ya, Hasan Paşa'ya bıraktım.
Tamam beni götürebilir misin oraya?
Parasını ödersen tabii ki de götürürüm.
Sen al abi şu parayı. Atla ben arkandayım.
Sağ olun.
Bunlar ne? Ne oluyor burada?
Agah Bey'in emri kızım. Depoya indiriyoruz.
Nurten, sana bunlar ne diye soruyorum.
Ananın eşyaları kızım.
Baban atın yakın dedi.
Saçmalamayın ya, olur mu öyle şey?
Aa, oluyor işte gördüğün gibi.
Size bırakın onları dedim. Hemen bunları yukarı götürüp yerleştiriyorsunuz.
Baban öyle istedi kızım.
Onun karısıysa benim de annem, izin vermiyorum. Götürün dedim.
Damla, kızım seni anlıyorum. Annen, üzülüyorsun, kızıyorsun ama sinirini kimseden çıkarmaya hakkın yok. Ya bir derdin varsa git babanla konuş.
Baba. Baba ne oluyor? Sen mi söyledin? Annemin eşyalarını sen mi attırdın?
Hı hı. Ben attırdım.
İyi de neden baba? Neden attırdın?
Damla. Konuşulacak bir şey yok. Ona ait tek bir çöp bile istemiyorum ben bu evde.
Baba. Bak tamam aranız bozuk biliyorum ama böyle birden delirmek niye? Baba benim bilmediğim bir şey mi var? Doğru söyle.
Bazen bilmemek insanı daha mutlu eder Damla. Bana soru sormayı bırak.
Nasıl ya? Ben sizi nasıl barıştırsam, aranızı nasıl düzeltsem diye bakarken siz iyice aranızı açıyorsunuz. Bu kadar mı bitti sevginiz baba? Ya her şeyi geçtim, sizin iki tane çocuğunuz var. Biz varız baba. Baba ne olur. Ne olur fevri davranmayın. Bak kaç yıllık evlilik. Hiç mi olur yok?
Yok. Yokmuş Damla. Aslında hiç yokmuş.
Agah Bey,
Hı? E, buyurun, buyurun Seher Hanım.
eşyaları aşağı indirdiler.
İyi.
Artık müsait bir zamanda bakarız bir hal çaresine.
Bir hal çaresi falan kalmadı Seher Hanım.
Agah Bey, ne oldu diye sormak benim haddim değil ama keskin sirke küpüne zarar. Eğer bir karar verdiysen bir gece yat üzerine salim kafayla bir düşün.
Aman fırsatı kaçırma. Kadın resmen annemin yokluğundan faydalanıyor ya.
Rahmetli babam hep böyle öğüt verirdi.
Hı. Rahmetli babanız haklıymış Seher Hanım. Hem de yerden göğe kadar. Ama ben değil bir gün, bin günde üstüne yatsam olmaz. Olmayacak Seher Hanım. Meğer ben ne körmüşüm, ne büyük yanılmışım da haberim yokmuş. Ee Seher Hanım, beterin beteri gerçekten de varmış.
Ben ne zaman gazaba uğrasam hep derim ki kendi kendime, üzülme. Sen kötü olmadığın için, kötülük düşünemediğin için mağdur oldun. Bırak, kötü olacağına mağdur ol. İyi ol. Her şeyden önemlisi bu.
Güzel diyorsun, iyi diyorsun da Seher Hanım. Ya ayaklar altına alınan şerefin, parçalanan onurun, gururun, haysiyetin. Onları kim onaracak? Kim tamir edecek?
Zaman. Zaman yoğuracak içindeki iyiliği. Sen durduğun yerden eminsen sana hiçbir şey olmaz.
Senin o zaman zaman dediğin şimdiye kadar benim hep aleyhime işlemiş. Öyle zamanla sabırla çözülecek bir mesele değil bu. Keşke karşımdakinin aklı da gönlü de senin gönlünün onda biri kadar saf olabilmiş.
Ee, <clears throat> İzninizle Seher Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.